Defi'nin Sürprizi. Bir zamanlar çiçeklerle dolu rengarenk bir bahçede yaşayan minik bir uğur böceği vardı. Adı Defi'ydi. Defi annesini çok severdi. Onun sıcacık sarılışları ve neşeli kahkahaları bahçedeki en güzel çiçeklerden bile daha değerliydi. Bir sabah Defi babasıyla kahvaltı yaparken heyecanla bir şey fark etti. Annesinin doğum günüydü ama Defi annesine ne hediye alacağına bir türlü karar veremiyordu. Baba Uğur Böceği Defi'ye göz kırptı. "Merak etme Defi, birlikte mükemmel bir hediye bulabiliriz" dedi. Defi kanatlarını çırpıp heyecanla zıpladı. "Hadi hemen başlayalım baba." Defi ve babası çiçeklerle dolu bahçeyi baştan sona dolaşmaya başladılar. Önce pembe güllerin yanına gittiler. Defi annesinin çiçekleri çok sevdiğini biliyordu. Ama bir sorun vardı. "Çiçekler çok güzel ama annem zaten her gün bahçedeki çiçeklere bakıyor" dedi Defi düşünceli bir şekilde. Sonra babası bir çilek gördü. Çilek parlak kırmızıydı ve çok güzel kokuyordu. "Belki de annene tatlı bir çilek hediye edebiliriz" dedi babası. Ama Defi yine tereddüt etti. Çileği hemen yer ve unutulur. Anneme daha kalıcı bir şey vermek istiyorum. Defi tam vazgeçmek üzereyken başının üzerinde uçan bir kelebek gördü. Kelebek Defi'ye gülümsedi ve parlak bir fikir verdi. "Anneni ne kadar çok sevdiğini gösterecek bir şey yapabilirsin" dedi kelebek. Defi'nin antenleri heyecanla titredi. "Evet, anneme kendi ellerimle bir şey yapacağım." Defi babasıyla birlikte bahçedeki en güzel yapraklardan birkaçını topladı. Sonra rengarenk çiçeklerden ve çimenlerden annesi için bir taç yaptı. Her yaprağın üzerine sevgisini anlatan minik kalpler çizdi. Çiçeklerle süslenmiş taç adeta baharın kokusunu taşıyordu. O akşam Defi ve babası annesi için bir doğum günü sofrası hazırladılar. Annesi sofrayı ve Defi'nin heyecanla beklediğini görünce çok mutlu oldu. "Doğum günün kutlu olsun anne" diye bağırdı Defi ve elleriyle yaptığı tacı annesinin başına yerleştirdi. Anne Uğur Böceği gözleri dolarak tacı inceledi. "Bu şimdiye kadar aldığım en güzel hediye Defi. Çok teşekkür ederim." O gece ailece şarkılar söylediler, kahkahalar attılar ve doğum gününü kutladılar. Defi annesine verdiği hediyenin ne kadar özel olduğunu gördüğünde dünyanın en mutlu uğur böceği oldu.